Merhaba, ben Muhammed Berkay Tuğ. Bugün size yapay zeka ödevi olan MATLAB Onramp'ı anlatacağım. Evet, bugün MATLAB kursumuzun 3. bölümünde kalmıştık. 3. bölümünden devam edelim. Burada diyor ki bize MATLAB'ı açtığımız zaman karşımıza genellikle 3 bölüm çıkar. Command Window, Workspace, Current Folder. Command Window'da çalışabilirsiniz diyor. Burada Command Window'a yazdığımız sayıları yazıp Enter'a bastığımızda Workspace'te çıktığını söylüyor bize. Yeni live script açmak için buradan tıklayıp MLX dosya uzantısı şeklinde kullanıyoruz. Live Editor'dan Text'e bastığımızda kodlarımızı bölüm bölüm ayırabiliyoruz. Başlık ve kodlar halinde. Run butonuna basarak hepsini çalıştırabiliyoruz. Yanında çıkıyor. Bu yandaki 3 butona basarak mesela üstünde yazdığı şekli değiştirebiliyoruz. Mesela yanında yazabiliyor. Diğer yanında yazabiliyor. O şekilde değiştirebiliyoruz. Section break kullandığımız zaman bir break seçtikten sonra run'a basarsak sadece o seçtiğimiz bölümdeki olaylar çalışıyor. Diğer taraflar aynı kalıyor değiştirmedikten sonra.
Kodlarımızı kaydedebiliyoruz canlı bir şekilde. Kaydettikten sonra arkadaşlarımızla paylaşabiliyoruz. Öyle öyle güzel olayları var. Desktop'umuzu istediğimiz şekilde yerlerini değiştirebiliyoruz nasıl istersek. Gördüğünüz gibi boyuttan da değiştirebiliyoruz. Bu şekilde başlayalım. Evet, gördüğünüz şekilde burada workspace'imiz var. Burada komut penceremiz var. Text, run section, section break. Buradan run butonuna basarak hepsini çalıştırabiliyoruz. Burada bizde istediği görev R'ye 3 verip submit'e basmamızı istiyor. Yapalım hemen. R'ye 3 değerini verip submit'e basıyoruz. Evet, burada da workspace'te R'miz 3 şeklinde duruyor. Gördüğünüz gibi buraya da kaydoldu hemen. Yeni task'imize geçelim. Burada da x'imizi değerini vermemizi istiyor bizden. Submit'e basalım. X'imiz de bu şekilde yan tarafa kaydoluyor. Doğru yaptığımızı buradan kontrol edebiliyoruz. Önceden de söylemiştim. Burada görev penceresi ve workspace'imiz söylüyor. Biz bunlara zaten bakmıştık, anlatmıştım. Buradan da görünüşü değiştirebiliyoruz bu şekilde. 3 tane butondan. İstediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Yeni sayfamıza geçelim.
Burada Run butonuna basmamızı istiyor ilk başta. Basıyoruz. Burada da hemen çalıştığı üzere çalışıyor ve buraya denk geliyor. Bizden R'yi 0.5 olarak değiştirmemizi istiyor. Değiştirelim. Submit'e basalım. Evet, gördüğünüz gibi burada pi sayısı değişerek, burada R'mizin değerleri değişerek bu şekilde devam ediyor. Doğru yaptığımızı görebiliyoruz. New task diyelim. Evet, burada section break. Burada gördüğünüz gibi yine 3 butondan nasıl kullanmak istiyorsak öyle kullanmamızı istiyor bizden. Section break dediğimiz zaman mesela sadece R'nin değeri aynı kalıp bu section'daki olayları değiştirebiliyoruz. Mesela şöyle yapalım. Section break 0,10 yapalım. Run section dediğimizde R'miz 0.1 oluyor ama bu alttaki section'ımız değiştirmediğimiz için yine aynı kalıyor. Yeni bir şeye geçelim. Task'imize. Bu bölümde 3 numaralı bölümümüzü anlatacağım. Böyle teker teker bölüm bölüm video çekeceğim sizlere. Son bölümümüzmüş. Devam edelim. Bu MATLAB'ın bir özelliği de ikon çıkıyor. Mesela burada R'mizin value assigned the variable might be unused. Böyle bir değer kaydetmediğimizi söylüyor bize. Bunu silip R'mizi 6 olarak kullanabiliriz. Bir de burada iki tane çarpı işareti kodlamalarda olmaz. Bu şekilde de bize yanlış yaptığımız yeri, hatalı olduğumuz yeri gösterebiliyor kodumuz. Submit diyelim. Gördüğünüz gibi düzelttiğimiz için çalışmaya başladı tekrardan. New task diyelim. Buradan da 3. kursumuzu tamamladık. 4. kursumuzda görüşmek üzere.